Para mı namaz mı?
Namaz abi.
Arkadaşlar merhabalar. Azeri Ruşen yanımda yine, geçenki halini hatırlarsınız. Ne kadar değişiklik var. İşte para insanı böyle bozuyor. Geçen namaza başlamıştı. <laughs> 5 vakit namaz kılıyordu. Kumarı bırakmıştı. Ama şimdi parayı bulunca kardeşimiz kumardan her şeyi değişti.
Stili değişti.
Stil değişti. Amerikalılar böyle giyinmiyor be. Kaldır saçı. Bakar mısın? Dön arkana abi. Stile bak. Efsane. Para mı namaz mı?
Namaz abi.
Yalan <laughs> konuşma lan.
Yok namaz namaz.
Geçen ama şey bıraktın namazı. <laughs> Para kazanacağım. He? Oğlum ya.
Arkadaşlar selamlar herkese. Ulan kapa kapa yemeğimizi yiyelim abi.
Ne yiyorsun?
Mantar.
Mantar. Mantar oldum be mantar ye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ruşen arkadaşımız da parayı görünce bozulanlardan. Umarız namazını bırakmaz. <laughs> Değişmez. O saf Ruşen, Amerika'ya ilk gelen Azeri saf Ruşen tekrar hayatına devam eder. Gördüğümüz kadarıyla zenci arkadaşları özeniyor. Bir an önce bu bir uyarıdır. <laughs> İnşallah doğru yola tekrardan kendini koyar.
Ya doğru yoldayız onsuz. <laughs> Bozulmadık.
Saçları göster, saçları.
Bozulmadık.
Senin şapka mı takman lazım, takke mi takman lazım?
New York abi.
Takke mi takman lazım, şapka mı?
Abi onu da takacağız her şeyin bak.
Beyaz takke.
Doğru.
Niye takmıyorsun?
Takacağız inşallah. Onu da takacağız.
Onu da <laughs> gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz siz olun, paranın sizi bozmasına izin vermeyin. <laughs> Ben gidiyorum. Var mı bir şey diyeceğim?